Burası bu akşam şöyle girişte bir tane dolabı var, çok güzel. Burası bu akşam kalacağımız odamız. Öğretmen evi ama gerçekten <laughs> otel odası gibi. Gerçekten çok harika. Şöyle şurada. Ve şöyle bir oturma odası var arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle. Kocaman bir tane televizyonu var. Ve şöyle burada da bir tane dolap. Ve burada da bir tane tuvaleti ve banyosu var. Öğretmen evi değil, sanki otel odası gibi arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oda vermişler bize. Bir yatak odası, bir oturma odası, iki tane tuvalet ve banyosu var.